Sakin ol Ayfer. Heyecan yapma. Sakin ol. Evrene güzel enerji gönder ki sahada güzel enerji gelsin. Bak şimdi her şey çok güzel olacak. Çok büyük bir aşk yaşar. Anam. Geliyor vallahi. Ama o çok da yakışıklıymış. Allah'ım sen bana dirayet ver ya Rabbim.
Hanımefendi.
Buyurun. Evet buyurun. Hanımefendi benim. Buyurun.
Notumu okumadınız mı?
Okumaz olur muyum beyefendi? Defalarca okudum. Her satırını ezberledim mektubunuzun. Hem okumasam burada ne işim olurdu?
Ne mektubu hanımefendi? Ben şuradaki nottan bahsediyorum.
Hangi nottan?
Şuradaki nottan.
Kardeşim bunu... Kardeşim bunu daha büyük yazsanıza ya. Rezil oldum ben. Vallahi rezil oldum ben. Vallahi rezil oldum. Hanımım. Abo. Ya kardeşim sen var ya sen, sen benim istikbalimle oynadın. Püh!